Bir asrı aşkın süredir devam eden yolculuğumuzda temelimiz Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş vizyonudur. Mustafa Kemal Atatürk'ün en büyük eserim dediği bu değerden güç alıyoruz. Ülkemizin dört bir yanına uzanan güçlü enerji iletim hatlarımızla Türkiye'nin kalkınmasına kesintisiz destek sağlıyoruz. Yenilenebilir enerji kaynaklarını şebekemize entegre ediyor. En yeni teknolojilerle akıllı şebekelerimizi yönetiyoruz. Bu stratejik yatırımlarımızla sadece bugünün değil, geleceğin enerji altyapısını inşa ediyor ve Cumhuriyet'in ileri görüşlü vizyonunu taşıyoruz. Cumhuriyetimizin 102. yıl dönümünde ülkemize ve milletimize olan sorumluluğumuzla 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımızı kutluyoruz.